Evet arkadaşlar, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebekler için demir deposu besleyici bir ekmek tarifiyle karşınızdayım. Öncelikle bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimeğimizi ekliyoruz. Daha sonra üzerine bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı tam yulaf unu, 1 yemek kaşığı ince öğütülmüş irmik, chia ve keten tohumu birer tatlı kaşığı ve yine 1 yemek kaşığı labnemizi koyuyoruz. Ve tabii tat vermesi açısından eğer bebeklerimiz 1 yaşından büyükse de tuz ve kimyonumuzu ekliyoruz. Daha sonra bütün malzemelerimizi homojen kıvama gelmesi için karıştıracağız. Şimdi karışımımızı yağlı kağıt serdiğimiz borcam kabına aktarıyoruz. Güzel yuvarlak bir şekil verdikten sonra 180 derecede yarım saat pişmesi için fırına yollayacağız.